Ya içim yandı abi. Ben sen sandım. Koğuşu da ayağa kaldırdım. Sonra bir açıp baktım ki... Yani bitim kadar sevmem Faruk'u da. Ne bileyim abi, gene de yazık oldu.
Olmaz mı? Bir can. Biz sevmesek de bir seveni vardı muhakkak. Bir anası, bir atası, eli yüreğinde geride kalanları. Allah rahmet eylesin. Sevdiklerine sabır versin.
Öyle. Sen o sırada neredeydin abi?
İnce ince hesap yapıp kumpas kurmak ne zamandan beri racondan oldu? Nerede bilek, nerede yiğitlik? Yakıştı mı Dalyan?
Yakışmasa da bana bu saatten sonra komaz kibarım. Düşmanımın silahları mert değil ki ben de mertçe vuruşabileyim.
Bana yalan söyledin. Torunun hasta dedin, dışarı çıkardı.
Öbür türlü sen de mani olacaktın. Adam da seni öldürecekti. Ben de göz yumacaktım, öyle mi?
Ben icabına bakardım.
Uyurken mi?
Yine de böyle olmaması gerekiyordu. Ölmesi mi gerekiyordu illa?
Tam da böyle olması gerekiyordu. Faruk iti kazdı kuyuya, kendi düştü. Seni, seni yatağında öldürmek isteyeni ben öldürürüm. Hem de o yatakta. Bu ize iyi bak kibar. Bu benim mührümdür. Andımdır.
Bana artık can borcun kalmadı Dalyan.
Mezara dahi o borçla gireceğim.
Ben seni azat ettim. Hakkımı helal ettim, sen de et.
Kardeş kardeşi ne zamandır azat eder oldu.
Hala soruma cevap vermedin abi.
Hangi soruyu evlat?
Faruk öldüğünde sen neredeydin?
Keşke burada, koğuşta olabilseydim.
Anladım ben seni. Gece gezmelerindeydin. İyi ki burada değildin. Günlerimiz sayılı, zamanımız dar. Sevdiklerimize ne kadar çok sarılabilirsek o kâr kalacak yanımıza.
Gezmede değil evlat. Torunun hastanede yatıyor deyince...
Abim, babam, maksadım seni sorgulamak değil.
Öyle anlaşıldıysa bağışla. Seni bilen bilir. Bilmeyenlere de selam olsun. Ben eminim ki sen onlardan değilsin. Burada olmadığın için de hiç suçlama kendini.
Durdurabilirdim. Hasrete yenik düştüm.
Bir o var. Bir hasret zaten kolumuzu, kanadımızı, omurgamızı kıran.
Amma surat ettim be kibarım.
Düşünüyordum. Birinin ölümüne vesile oldum.
O kendi başını yedi. Kimseye vesile olmadım.
Yoldaşlığından, dostluğundan hoşnutsuzluğum yok Dalyan. Memnunum hatta. Lakin ben senin gibi değilim.
Sen hiçbirimiz gibi değilsin. Bu alemde ben dahil bütün kabadayılar sana gıptayla bakar. Bizim kudretimiz zulmümüzden. Ama senin kudretin yüreğinden, haysiyetinden.
Estağfurullah. Diyeceğim o ki, bir daha böyle mevzularda beni tufaya düşürme. Hayatımda kimsenin sebebi olmadım. Ah almadım. Temiz yaşadım, temiz ölmek istiyorum.
Gene de sırt sırta mıyız Nazif? Sen onu de bana.
Kavgada sırt sırta olunur. Şu anda yan yanayız. Öyle değil mi?